Bugün doğada alternatif tıp olarak nitelendirilen antıbıyotık özelliği olan insanoğlunun çok eski çağlardan beri, modern tıp olmadan önceki yüzyıllardan beri kullandığı alternatif, şu günümüzdeki alternatif tıp olarak kullanılan de, denilen sinir otunu, sinir otu bitkisini, sinir otunun faydalarından bahsedeceğiz. Geçen video çekmiştik sinir otunu ilgili, sinir otuyla ilgili ama akşam videomuzun kalitesiz olduğunu sonradan fark ettik, akşam olduğu için gündüzden çektik. Bugün sinir otunu hem böyle dar yapraklı, gene uzun yapraklı, dar yapraklı olan versiyonunu hem de böyle geniş yapraklı versiyonunu tanıtacağız. İbrahim Saraçoğlu hocanın televizyon kanallarında sıkça bahsettiği sinir otu bitkisi, böyle dar yapraklı, sinir damar damar yapraklı diye bahsettiği sinir otumuz budur. İşte gördüğümüz gibi. Sinir otunun eski çağlardan beri kullanılış şekli şudur. Savaşlarda, cephelerde, işte dağlık halk arasında modern tıp icat olmadan evvel bunu yerel halk böyle kökünden sökerek, şu parmak hizasından şuradan keserek bunu şöyle yapalım. İşte tek kişiyle çektiğimiz için şöyle kurutarak, güneşin görmediği bir yerde böyle sinir otunu kurutarak, işte bunun kuruduktan sonra bunun çayını içerek, hani çayını içerek işte bir antıbıyotık, doğal bir antıbıyotık icat etmişler, elde etmişlerdir. İşte bu gördüğünüzde sinir otunun geniş yapraklı versiyonudur. Gördüğümüz gibi Doğu Akdeniz'de olduğumuz için, yani Mersin sınırlarında olduğumuz için buralar hem ılık hem de çok sayıda böyle bahçeler var, sulanan bahçeler. Böyle gördüğümüz gibi bahçemizde daha yeni sulanmış. Böyle bu tam bu sinir otunun yetişeceği ortamdadır. Burasında çok fazla olduğu için zaten bu tohumlanıp kuruyup gidiyor. Gördüğümüz gibi bu sinir otunun geniş yapraklı versiyonu, burada dar yapraklı versiyonu. Gördüğümüz gibi ikisi de sinir otu, özelliği aynıdır. Sinir otunun işte ilginç bir şekilde Yüce Rabbimizin de hikmeti tecellisiyle karaciğeri, kanı, mide ve bağırsakları, toksinleri temizleyici ilginç bir de özelliği vardır. Günümüz çağında zaten yapılan antibiyotikler, kimyasal ilaçlar genelde küflü mantarlardan, böyle doğadaki bitkileri özlerinden işte aşamalardan geçilerek bu bitkiler elde edilmiştir. Gördüğümüz gibi bu sinir otunun dar versiyonu, dar yapraklı versiyonu. Daha bunlar taze olduğu için elbette daha büyüyecek. İşte gördüğümüz gibi burada sinir otunun dar yapraklı versiyonu. Burada da dar yapraklı versiyonu. Bunların ayrıyetten böyle çok su olan, iyi sulanan yerlerde gördüğümüz gibi geniş yapraklı versiyonu da var. Romatizma hastalıklarına da, iltihaplı romatizma hastalıklarına da faydalı olduğu yapılan bilimsel araştırmayla da kanıtlanmıştır. Bu sinir otunun antibiyotik özelliği şu şekilde oluyor. Günümüz çağında o koca kutulardaki o bin miligramlık antibiyotik ilaçlar, bir gramlık antibiyotik ilaçlar şu şekilde de geniş spektrumlu antibiyotik olarak da adlandırılan sefalosporin isimli antibiyotikler ve penisilin olarak da adlandırılan antibiyotiklerin etken maddesi işte bu sinir otunda mevcuttur. Yani eskiden savaşlarda, Osmanlı'da da, Selçuklular'da da, daha eski uygarlıklarda da savaşlarda ilaç yokken o zaman tabip doktorları bu sinir otunu işte bir tencere gibi bir ilkel bir kapla suda kaynatarak yaralı bölgeye pansuman yaparak, ameliyat ettikleri yaralı bölgeye pansuman yaparak bu sinir otundan elde ettikleri şifalı suyla, ilaçla ve de bunu kullanarak yaralı halka, askerlere, e, hastalarını bunu bir bez parçasıyla, artık o günün şartlardaki bez parçasıyla silerek, pansuman yaparak bu mübarek bitkinin antıbıyotık özelliğini kullanarak işte günün çağındaki askerleri tedavi ederlermiş. Yani geniş spektrumlu antibiyotiklerdeki sefalosporin grup isimli antibiyotiklerdeki bulunan o bileşen bu sinir otunda mevcut. Ben bunu bizzat denedim, çayını içtim. Evet, o hakikaten de o amok, pardon, geniş spektrumlu o antibiyotiklerin içtikten sonraki verdiki o damağımıza verdiki verdiği o tuhaf tadı bu sinir otunun çayını içtikten sonra bu tadını hissettik. Biz bu belgeseli tamamen doğada hiçbir şeye uğramadan, yani değişiklik yapmadan bitkileri bulduğumuz yerde gerekli araştırmalarını yaparak işte hemen hemen tam bilgileri veriyoruz. Kimi arkadaşlar işte şey gönderiyor, e, yorum gönderiyor. Şuydu, buydu, şöyleydi, böyleydi. Bu Cenab-ı Hak Teala'nın yarattığı bitkilerde değişik özellikler olabilir. Bizim de ufak tefek kusurumuz olabilir. Ama biz bunu görüntülerken herhangi bir ticaretini, bir para kazanmayı falan amaçlamıyoruz. İşte biz bu sinir otunu her yerde yetiştiğini ve bu sadece iki dalını televizyon kanallarında Saraçoğlu'nun cafcaflı reklamında sadece şu iki dalını yirmi dokuz liraya, otuz dokuz liraya sattıkları sinir otunu sizlerin de doğada kolaylıkla bulabileceğinizi böyle videomuza çektik. Hoşça kalın.